Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. 6. sınıflar Arapça ders kitabımızın alıştırmalarını yapmaya devam ediyoruz. 16. sayfamızdaki 10. alıştırmamızla kaldığımız yerden alıştırmalarımızı yapmaya başlayalım. İstemi' dinle, ilel hivar parçayı dinle ve e'idhu onu tekrar et, sümme ikra'hu sonra onu oku diyor. Bakalım parçamızda neyden bahsediyor? Alo. Bildiğimiz alo. Telefon açtığımız zaman ne deriz? Alo. İşte alo şeklinde yazdır. O olmadığı için Arapçada. Merhaban. Merhaba. Alo merhaba diyor. Merhaban tefaddal. Tefaddal buyur demek. Cevaplıyor işte soru alo dedikten sonra cevabı merhaba buyur diyor. Ene ben muallimu Ayşe. Ben Ayşe'nin öğretmeniyim. Arayan kimmiş? Ayşe'nin öğretmeni. Daha sonra cevap veriyor. Ehlen ya üstaz. Ey öğretmen, hoş geldin. Buyur manasına gelen bir konuşma yapıyor. Ehlen, hoş geldin, merhaba anlamına geliyor. Merhaba ey öğretmen. Ayşetü, Ayşe, gaibetün, gaibetül yevmi. Bugün yoktu. Ayşe, gaibetül yevm, bugün yoktu. Hel hiye fil beyti, o evde midir? Demek ki okula gelmediğinden dolayı öğretmeni merak etmiş, değil mi? O da öğretmenini aramış, Ayşe'yi soruyor. Ayşe bugün yoktu, o evde midir şeklinde bir cevap soru soruyor. Bakalım nasıl cevap verecek. Hiye o meridatün hastadır. Velizalike bu yüzden zehebet gitti. Nereye? İlel müsteşfa. O hastaneye gitti. İndeha mev'idu onun vardı. Neyi vardı? Randevusu. Me'at tabibi doktorla. Onun doktorla randevusu vardı. O zaman okul arayıp neden haber vermiyorsunuz değil mi? Randevusu varsa öğretmen işte bakın nasıl merak etmiş. Aramış. Bakın şu öğretmen.
Bu da Ayşe'nin babası. Allahu yeşfiha. Allah ona şifa versin diyor öğretmenimiz. Baba da diyor ki şükran, teşekkürler. Aşağı kısımda da el muallimu öğretmen. Bakın burası el muallim öğretmen. El ebu baba. Metnimizi anladık. Şimdi sizler bu metnimizi bir daha okuyup arkadaşlarımızla tekrar edebilirsiniz. Tekrar edelim. Alo merhaba. Alo merhaba. Merhaban tefaddal. Merhaba buyur. Ene muallimu Ayşe. Ben Ayşe'nin öğretmeniyim. Ehlen ya üstaz. Merhaba ey öğretmen. Ayşetü gaibetül yevm. Ayşe bugün yoktu. Hel hiye fil beyti. O evde midir? Hiye meridah. O hastadır. Ve lizalike bu yüzden zehebet ilel müsteşfa. O hastaneye gitti. İndeha onun vardı. Mev'idu me'at tabib. Doktorla randevusu vardı. Allahu yeşfiha. Allah ona şifa versin dedi öğretmen. Şükran dedi babası. Şimdi 11. bölümde Ecib cevap ver anil esileti latiye gelen sorulara cevap ver hasebel hivar parçaya göre gelen sorulara cevap ver diyor. Birinci sorumuz men kim yetekellemu konuşuyor me'al ebu. Babayla kim konuşuyor? Kim konuşuyordu? El muallimu. Buraya el muallim yazacağız. Şu şekilde yazarsak yeterli. Babayla öğretmen ne yaptılar? Konuştular. Uzun yazmak isteyenler de yetekellemu me'al ebi el muallimu. Yetekellemu 1'e yazacağız. El muallimu 2'ye yazacağız. Me'al ebi de 3'e yazdığımız zaman uzun cümle anlam vermiş oluruz. 2. Hel mımi yes'elu soruyor mu? Yes'elül muallimu öğretmen soruyor mu? An Ayşe. Ayşe'yi mi soruyor? Helli sorularda ya neam ya da la cevap vereceğiz. Burada neam dedikten sonra değerli arkadaşlar evet diyoruz. Neam, evet. Hel atıyoruz. Geriye kalan kısmı aynen buraya yazıyoruz. Tamam, sığdırabilirsiniz. Sığdıramazsanız bu şekilde yazabilirsiniz. Neam yes'elül muallimu an Ayşe. Evet, öğretmen Ayşe'yi sordu diye cevabımızı vereceğiz. Pekala, devam edelim. Hel Ayşe, Ayşe meridatün, hasta mı? Yine helli soru olduğu için ne yapacağız? Neam, evet.
diyoruz. Aişetü meridatün. Bakın hel atıyoruz. Geriye kalan kısmı oraya aynen yazıyoruz. Evet, Ayşe hastadır. Eyne nerede? Aişetü an. Ayşe şu anda nerede? Ne diyeceğiz? El müsteşfa. Ayşe'miz hastalanmış. O yüzden hastaneye gitmiş. El müsteşfa. Aişetü el ane. Bunu bire yazacağız bu kısmı. Fil müsteşfa. Buraya da bir fi eklediğimiz zaman tam anlamını vermiş oluyoruz. Tamam mı? Ayşe el ane fil müsteşfa. Ayşe şu anda hastanededir. Limaza niçin zehebet gitti. Ayşe ilel müsteşfa. Ayşe niçin hastaneye gitti? Ne diyeceğiz? Lienneha çünkü o. Bakın lienneha dediğimiz zaman müennesler için, kızlar için o demek. Çünkü o nedir? Meridatün. O hastadır. Bu şekilde müennes olduğu için sonuna T getiriyoruz. Meridatün diyoruz. Lienneha meridatün. Çünkü o hastadır. Tamam. Bu şekilde sorularımızı metnimize göre cevaplamış olduk. 12. alıştırmamıza geldik. Üktüp yaz, esileten soru yaz. Lil cümelil atiye. Gelen cümleler için sorular yaz. Kema fil misal örnekte olduğu gibi. Bakalım örneğimizde nasıl sorular oluşturmuş. Biz de ona göre sorular oluşturalım. Eyne Ahmet? Ahmet nerede oluşturmuş? Eyne nerede demek? Ahmedü fil gurfeti. Ahmet odadadır. Tamam mı? Şimdi cümle veriyor bize. Zehebet gitti. Ayşe ilel müsteşfa. Hastaneye. Ayşe hastaneye gitti. Şimdi biz diyeceğiz ki nereye gitti? Ayşe nereye gitti? İla eyne zehebet. Bakın müennes olduğu için sonuna T getiriyoruz. İla eyne zehebet Ayşe. Ayşe nereye gitti? Bak, soruyu ne yaptık? Oluşturduk. Arapçada soru edatları ters yazılır. Çünkü Arapça sağdan sola doğru yazıldığından dolayı bakın soru işaretleri bu şekilde yapılır. Ayşe nereye gitti diye sorumuzu oluşturduk. İkiye bakalım. İsteygaza uyandı. Süleyman uyandı. Mübekkiran erkenden.
Süleyman erkenden uyandı. Meta geldi. Süleyman ne zaman uyandı diyeceğiz. Meta isteygaza. Tamam mı? Meta ne zaman? İsteygaza uyandı. Kim uyandı? Evet, Süleyman'ı da en sona yazacağız. Kolay Arapçamızı zevkli bir şekilde kanalımızdan izleyerek öğrenebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Kanalımızda ayrıca 6. sınıflara ait diğer sözel ve dini derslerimizin tüm içeriklerini de kanalımızda bulup izleyebilirsiniz. Derslerinizde istifade edebilirsiniz. Kanalımıza arkadaşlarımıza da tavsiye edelim. İnşallah onlar da bu bilgilere ulaşsınlar derken sorumuzda yazmış olduk. Bakın Süleyman ne zaman uyandı? Tamam. 3'te neam demiş. Evet. Yusuf fi gurfetihi odasındadır. Şimdi biz ne diyeceğiz? Cevabı Yusuf odasındadır, evet diyor. Yusuf odasında mıdır diyeceğiz. Hel Yusuf'u, isimler aynen yazılır. Sadece harflerini biz ekliyoruz, Arapçaya çeviriyoruz. Özel isimler. Hel Yusuf'u, Yusuf fi gurfetihi odasında mıdır? Tamam, gurfetün oda demek. Gurfetihi de onun odası. Yusuf odasında mıdır? Neam, Yusuf'u fi gurfetihi, evet odasındadır. Son cümlemiz la hayır hüve muallimun. Hayır, o öğretmendir diyor. Şimdi biz burada öyle bir şey oluşturacağız ki mesela hel hüve o ne diyelim? Tabibun. O doktor mudur? Tamam mı? Birincisini gösteriyoruz. Diyoruz ki o doktor mudur? Olumsuz yanıt alıyoruz. Diyor ki la hayır. Hüve muallimun. O öğretmendir. Tamam. Neam Arapçada evet demek. La ne demek? O da hayır demek. Böylece 13. alıştırmamızı da tamamlamış olduk. Pardon, 12 tamamlamış olduk. Şimdi 13. alıştırmamıza geçiyoruz. İstemi' dinle ilel kelimat, kelimeler dinle ve da koy alamete sahha. Yani doğru olanın başına tik işareti koy diyor. Tahte kelimeti sahih, doğru kelimenin altına kema fil misal örnekte olduğu gibi. Kur'an-ı Kerim dersinde hocalarımız size ne der sürekli? Kur'an'da, Arapçada tek nokta Anlamı değiştirir. İşte Arapçada harfler, mahreçler, noktalar çok önemlidir. Bakın burada haleka, burada da haleka var. Bakın şu ha'mızın üzerinde nokta yok. Ama burada nokta var. Haleka tıraş etti demek. Mesela halekallahu dersek Allah tıraş etti olur. Ama halekallahu dersek Allah yarattı olur. Dolayısıyla doğru cevabımız bu oluyor. Heceme var, haceme var. Burada heceme hücum etti anlamında, bu doğru olacak. Deribe var, darabe var. Darabe vurdu olur. Bu doğru. Zulime zulmetti. Bu doğru olacak. Hema, hama. Burada hama korudu anlamında geliyor. Alime bildi. Niye bunları doğrusunu yapalım? Çünkü bak burada H var. Burada H var. H olan doğru. Burada alime, burada elime. Yani bunlar yanlış olduğundan dolayı bakın burada Z ile vermiş. Burada V ile vermiş. Tamam mı? Burada H ile, burada H ile. Yani bunları da görün diye işaretleyeyim. Fark bunlarda. Darabe. Şimdi deribe denmez. Darebe denir. Tamam mı Arapçada? Devam edelim. Diğer kısımdaki doğruları işaretleyelim. Hadara, hadara. Şimdi hadara hazır oldu demek. Burada h bakın ne olmuş? Noktalı. Halbuki böyle olması lazım. Hazır oldu. Ragabe, rakebe. Burada ise ragabe gözetti anlamına geliyor. Burada gaf harfinden dolayı doğru olan bu oluyor. Meda, meva. Diğeri tatla uzaklaştı anlamına gelen meda doğru oluyor burada. D. Arefe, garefe. Arefe bildi anlamına gelir. Burada garefe gayın vermiş. Burada ayın vermiş. Hayrun, hayrun. Tamam, hangisi olur? Hayrun doğru olur. Ha yanlış. Sabeha, sebeha. Bakın burada sat ile, burada sin ile vermiş. Sabeha, sabahladı anlamında. Bu doğru oluyor. Son kısmı da tamamlayalım. Lebise, bir de lebise. Burada peltek S ile vermiş. Burada sin ile vermiş. Lebise giydi anlamında. Bu doğru. Sagara yakınlaştı. Pardon, yaktı. Sagara yaktı anlamına gelen bu doğru. Burada S bu sa. Hem de gaf bir de kef. Farklı. Zade, zade. Zade arttı anlamına geliyor. Burada peltek olan yanlış oluyor. Normal Z doğru oluyor. Tamam. Burayı da tamamlamış olduk sevgili arkadaşlar. Geçtik tedribat bölümüne. Tedribat bölümünde bizden neler istiyor? Kevvin oluştur. Cümelen, cümleler oluştur. Minel kelimetil atiye.
Gelen kelimelerden cümleler oluştur. Hasebe suveri resimlere göre kemafil misaleyn. İki örnekteki gibi parantez içerisinde kelimeler kullanarak cümleler oluşturmamız isteniyor. Önce kelimelerimizin anlamlarını öğrenelim. Medrasetün okul demektir. Ceddetün nine, mindadetün masa, şaşetün efendim hepimizin akşama kadar baktığımız televizyon, bilgisayar, tabletin ekran anlamına gelen bir kelime. Saatün saat demektir. Kitabün kitap demektir. Ceddün dede. Hatifun telefon. Kalemun kalem. Sebburatün yazı tahtası. Muallimun erkek öğretmen. Talibetün de kız öğrenci. Zaten resimlerde verilmiş. Biz resimlere bakarak değerli arkadaşlar oluşturmaya çalışacağız. Ekranımızda biraz küçültelim. Şimdi birincisine bakalım. Haza kalemun. Tamam mı? Haza müzekker. Kalemun da bu kalemdir. Bakın. Müennes geldi bakın. Hazihi bu medrasetün okuldur. Şimdi haza nedir? Ceddün. Değil mi? Bu dededir. Efendim bu müzekker. Hazihi bu müennes. Ceddetün. Bu da nedir? Ninedir. Ceddetün. Bu ninedir. Aşağı doğru geçelim. Yukarıda ekran gözükmüyor ama siz kitaplarınızdan bakarak buraları doldurabilirsiniz. Haza müzekker değil mi? Müzekker olduğu için ne yapacağız? Müzekker bir kelime. Haza muallimun diyeceğiz. Bu öğretmendir. Var mıydı muallimun yukarıda? Evet vardı. Muallimun. Bu öğretmendir. Ekrana bakalım. Ne var? Telefon var. Haza hatifun. Bu telefondur. Var mı telefondan kullananlar? Çok az kaldı değil mi? Herkes cep telefonuna geçti. Bu masadır. Hazihi min dat ile da de tün. Bu masadır. Bu şekilde yazalım. Hazihi bu neye benziyor sevgili arkadaşlar? Bakın bakalım.
Tahtaya değil mi? Yazı tahtasına benziyor. Hazihi sebburatün. Bu nedir? Tahtadır. Hazihi sebburatün. T'nin noktalarını koyalım. Bu yazı tahtasıdır. Aşağı kısma geçelim. Orada neler varmış? Onları da yazalım. Hazihi, bakın kızımız nedir? Öğrenci. Kız öğrenci neydi? Talibetün. Bu kız öğrencidir. Efendim. Peki bu nedir? Haza kitabün. Değil mi? Kitabımız, Arapça kitabımız diyelim. Kitabün. Hazihi, evet, en önemlisi bu şaşetün. Ekran. Şu anda hepiniz ekranın başındasınız değil mi? Şaşetün. Son olarak hazihi saatün. Sabahları kalkmak için evlerinizde muhakkak bu saatlerden vardır. Kurmalı saatler sabahları dı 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 diye ne yapar? Öterler. Evet, bu saatlerimizden de kullananlar var. Ve geçtik sevgili arkadaşlar bu dersimizin son alıştırmasına, sayfa 20'deki İkra oku. El cümele, cümleleri oku. Sümme sonra üktüb ha yaz fil feragatı atiye, boşluklara cümleleri yaz diyor. Cümleleri okuyacağız, anlamını verip aynısını altına yazacağız. Tamam, yazmaya alışıyoruz. İsteygazat uyandı. Mübekkiraten erkenden. Kızımız ne yapmış? Bakın erkenden uyanmış. Niye? Sabah namazını kılmak için. Birleşmeyen harfleri hatırlayalım. Elif, dal, zel, ra, z, vav. Kendisinden sonra gelenlerle birleşmez. Diğer harflerimiz başta ve ortada. Kuyruk kısımları, uzantıları çoğunlukla gider. Sonda ise harfler aslına döner. Bakın is, tey, istey, ga, zat. Uyandı. Kız olduğu için T geldi bak sonra. Mübekkiraten. Erkenden uyandı. Raten. Tamam, bu şekilde yazacağız. Lebiset giydi. Melabiseha elbiselerini giydi. Hemen fiilimizi önce yazalım. Lebiset giydi. Kim giydi? O kızımız. Neyi giydi? Melabiseha elbiselerini giydi.
Evet, bu şekilde yazdık. Bakın dediğimiz çıktı. Abdest için ne yapıyor? Kullanıyor. Bakın tevatta'et lissalati. Namaz için abdest aldı. Tevetta'et. Size bir soru. Abdestin farzı kaç bakalım? Hadi bilenler yoruma yazsınlar. İlk ve doğru bilenlerin beğenelim biz de. Abdestin farzı kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cevabını yorumlara yazalım. Dersimizin de sonuna geldik böylece sevgili arkadaşlar. Biraz sonra dersimizi tamamlayacağız. İnşallah Arapça kitabımızın tamamını sizler için zaman zaman yayınlayacağız. Derslerimizi buradan takip edebilirsiniz. Arapçayı inşallah en güzel şekilde öğreneceğiz. Evet, geldik son 3 cümlemize. Namazı kıldıktan sonra ne yapacak? Kahvaltısını yapacak. Ekelet yedi. Ekelet. Normalde yedi. Ancak kahvaltı olduğu zaman ne yaparız? Kahvaltı yaptı deriz. Kahvaltı yaptı. Fatura. Afiyet olsun diyelim buna. Sizler de kahvaltılarınızı yapmadan okula gitmeyin sakın. Daha sonra bakın evden çıkıyor. Ha, ra, cet. Çıktı. Nereden çıktı? Minel beyti. Evden çıktı. Evet, minel beyti. Evden çıktı. Nereye gitti? Zehebet ilel medraseti. Okula gitti. Z, H, bet. Gitti. İlel medraseti. Okula gitti. İnşallah orada güzel dersler işleyecek, bilgiler öğrenecek, vatanına, milletine hayırlı evlatlar, hayırlı öğrenciler olacak sizler gibi. Böylece sevgili arkadaşlar birinci dersimizin üçüncü videosunu da tamamlamış olduk. Böylece birinci dersimizi tamamladık. İkinci derste görüşünceye kadar hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.